Dur lan dur. Nereye? Daha yeni başladık. Şimdi başa dönüyoruz. Bu Emice için. Bu Zehra için. Hop. Yine başa döndük.
Bana değil. Sancar'a vuruyorsun.
Ne diyorsun lan sen?
İtiraf et. Kızıyla sevgilisini alıp gittiğinde çok sinirlendin değil mi? Ha?
Ha. Nifak operasyonu ha? Yemezler.
Acayip kıskanıyorsun Sancar'ı.
Ha? Kıskanıyorum. Çok kıskanıyorum. Onun kardeş senin kafanı patlattı. Benim kardeşim sana inandı diye kıskanıyorum. O yüzden bu da...
Ah. Bırak şimdi kardeşleri falan. Duydum. Alacağım Nare'yi dedin.
Ulan. Onu seni öldürmesin diye söyledim. Geri zekalı.
İtiraf et. Hiç istemedim mi? Sancar beni öldürsün. Nare de sana kalsın ha. Gözümün içine bak Gediz. İstemedim mi? Ha?
Sen herkesi kendin gibi manyak mı zannettin lan? Ha? Biz senin gibi sevdalı kızlara elimizi sürmeyiz. Hele hele seninse hiç sürmeyiz. Sadıcım da ben de o dokunan elleri kırarız. Sancar seni niye öldürmedi? Nare üzülmesin diye. Ama ben seni öldürürsem kimse üzülmez, öyle değil mi? Ha?
Sadıç! Sadıç! Sadıç tamam! Bana bir şey bırakmamışsın ki.
Çık! Sen, sen bana Sadıç mı dedin?
Lan adamı öldürüyordun, sana Sadıç dediğime mi takıldın?
Nare'ydi. Müge'ydi, Zehra'ydı üst üste gelince kendimi kaybetmişim.
Hadi eve git.
Sen?
Gavru bekliyorum. Tamam lan, öldürmeyeceğim. Salalım oğlum herifi. Keseceğiz bir ceza.
Söz verdin. Öldürmek yok.
Söz.
Sen söz verdin mi tutarsın.
Hadi git, ayakta duramıyorsun.
Sana verdiğim sözden dönmüyorum ben sadece. Sen hayattayken Nare benim arkadaşım. Ama eğer bir halt edersen, sen olmaz da sen de kendim onun gönlünde bir yer bulurum ben. Ona göre.
Gediz. Bak eyvallah. Canım için yapıyorsun. Ama ben kıskanç bir adamım. Etme. Getirdiniz mi?
Getirdik Sancar Efendi.
Ne oldu?
Sancar nerede Sancar? Ha? Benim Menekşem bebesinin canının derdine düşmüş. Kocası nerede?
O ne?
Korkaklar zeytini nerede döverler? Ağaç dipekte. Yiğitler zalimi nerede öğütürler? Taş değirmende.
Sancar. Aklından ne geçiyor? Bak Sancar. Sen şimdi elini benim kanıma bulayınca Gediz'in eli neye bulanacak hiç düşündün mü? Ha? Nare'nin gözyaşlarına bulanacak. Yanağından çenesine düşmeden.
Sus. Sen şimdi şeytan gibi bana vesvese veriyorsun ya. Yıllarca verdin ya. Bu sefer yemez.
Sancar. Sancar. Sancar ne olursun. Ne olur. Sancar. Sancar bırak. Bak.
Eminim bu ellerle Nare'ye dokunduğunda o da bırak diye yalvarmıştır.
Sancar. Sancar dur. Sancar dur.
Sen ne zaman durdun? İşim bitince.
Efem, eve gidelim mi gari?
Yok siz gidin. Ben kulübeye gideceğim.
Ee, e, üstün başın bir değiştireydin, öyle giderdin.
He doğru diyorsun. Nare'nin yanına böyle gitmeyeyim. Doktoru çağır bir baksın şuna.
Tamam Sancar Efe.